Herkese merhaba. TZV Oyun 23'e 7'den 70'e herkes katılabiliyor. Başvuru yapabilmek için önce Google arama motoruna TZV 23 yazıyoruz. Açılan Google sayfasında 28. Zeka Oyunları Yarışması başlıklı linke tıklıyoruz. Açılan sayfada sağ üst köşedeki yeni kayıt bölümüne tıklıyoruz. Bilgilerimizi girerek yeni kayıt aşamasını tamamlıyoruz. Kayıt bittikten sonra bilgilerimizle giriş yapıyoruz. Yarışma sayfasına ulaşıyoruz. Ödeme sayfası butonuna tıklayarak ödeme sayfasına geçiyoruz. Açılan ödeme sayfasındaki bilgileri doldurup ödemeyi yapıyoruz. Ödeme yapılınca yarışma sayfası açılıyor. Sınav ekranı butonuna tıklayarak sınav sorularına geçiyoruz. Açılan sayfada soruları görebilirsiniz. 10 tane soru var. Cevapları kaydetmeyi unutmayın. 2 Ekim Pazartesi günü son gün. Başarılar diliyorum.